Tamam Angela, çok dikkatli olacağım. Sen şimdi bana evin konumunu at ve ben hemen yarın geliyorum o eve.
Tamam Onur, çok dikkatli ol çünkü ev lanetli ve evin içinde kimse yok, kimse yaşamıyor.
Şurada biri mi var Ela? Gel gel. Şuradan bir sesler geliyor bakın arkadaşlar. Sesleri duyuyor musunuz? Şuradan bir sesler geliyor. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Tom ve arkadaşları şu an karşımda. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece 3'te My Talking Tom Friends'teki Tom ve arkadaşlarının evine gideceğiz. Evet arkadaşlar, efsane bir videoyla karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu video OFC ailesinden tam tamına 24 saatte 5000 like bekliyorum. Bu arada yorumlara Tom ve arkadaşlarının isimlerini yazmayı unutmayın. Yani Tom, Angela, Ginger, Tavşan Becca, bunları yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Gördüğünüz gibi oyuna her girdiğimizde bize yeni bir ödül veriyor arkadaşlar. Oyuna girdik, bakın yine 1000 artı 1000 otobüs puanı kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Tom ve arkadaşlarına sorular soracağız. Evinin konumunu isteyeceğiz. Ondan sonra da videonun ilerleyen dakikalarında bunların evine gideceğiz. Bakalım evini size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Arabayla gideceğiz, göreceğiz zaten. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi hepsinin uykusu gelmiş. Hemen Angela'yı yatağa koyuyoruz. Ginger'ı da yatağa koyuyoruz. Bunların hepsinin bir uykusu gelmiş arkadaşlar. Bakın hepsinin aynı anda uykusu gelmiş. Evet, bu da My Talking Hank zaten biliyorsunuz. Bunu da hemen tuvalete koyuyoruz arkadaşlar. Hank da tuvaletini yapsın. Evet, şöyle arkadaşlar bunların üstündeki yıldızları alıyorum. Bakın burada Tavşan Becca var. Tavşan Becca'nın da tuvaleti gelmiş. Aa arkadaşlar, hepsinin bir anda uykusu, hepsinin bir anda tuvalete geliyor. Lan Tom'un da uykusu gelmiş. Aa, tuvalette boş yer yok arkadaşlar. Hangisini tuvalete koyacağız? Tuvalette gördüğünüz gibi boş yer yok. Ne yazık ki Tom'u tuvalete koyamıyorum arkadaşlar. Evet, bunun da üstündeki yıldızı alıyorum. Bakalım bunun uykusu gelmiş mi? Evet, bunun da tuvaleti gelmiş. Arkadaşlar hepsinin tuvaleti gelmiş. Görüyor musunuz? Hepsinin aynı anda tuvaleti gelmiş. Evet, ne yazık ki onlar tuvaletini şunların hemen üstlerindeki para vererek arkadaşlar uykularını açıyorum. Yani para vererek hemen uykularını gidermiş oluyoruz. Evet, gelin bakalım sizi şöyle bir hop tuvalete koyalım. Aa, arkadaşlar daha tuvaletten çıkmamışlar. Görüyor musunuz? Daha tuvaletten çıkmamışlar. Evet arkadaşlar, şimdi Angela nerede? Hemen Angela'ya bir yemek yedirelim. Bakın burada Angela var. İlk bir lollipop yedirelim arkadaşlar. Sonra bir tane elma yedirelim. Sonra başka ne yedirelim? Bir tane de çikolata yedirelim Angela'ya. Evet, daha fazla... Aa, çikolata yemedi. Dur. Gel bakayım Angela, sana bir tane çikolata yedirelim. Hatta biz bunu arkadaşlar bir de karpuz yedirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsinin görevlerini yaptım. Başka kim acıkmış? Ginger acıkmış. Ginger'a da bir yemek verelim. Ne verelim arkadaşlar? Domates verelim. Sonra sushi verelim. Çiğ balık bu arada sushi. Evet, bunu da verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi burada. Hadi bakalım Tom, tuvalete gir. Başka kim tuvalete girecekti? Sen bakalım tuvalete gir. Evet arkadaşlar, resmen evde herkes tuvaletini yapıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Evet, şimdi bakalım şu tavşan Becca nerede? Tavşan Becca gel bakayım buraya. Sana bir... Aa, bizim tarlamıza ektiğimiz şeyler çıkmış arkadaşlar. Bunların hepsini topluyorum.
Şöyle tohum satın aldım. Tekrardan bakın tohumlarımızı koydum ve arkadaşlar yağmur yağmaya başladı. Gördüğünüz gibi hemen yağmur, hava kapandı, böyle yağmur yağmaya başladı. Hemen arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi evleri, şöyle bahçemizi suluyoruz. Çünkü bahçemizi suladığımız zaman ne yapıyor? O bize meyve veriyor arkadaşlar. Şöyle suladım, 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 suladım. Su bitti. Tamam. Şimdi arkadaşlar ya aslında evet, otobüse binip şimdi kutu açmaya gideceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Kutuları açacağız. Biliyorsunuz ki diğer ki videolarımızda kutuların içinden çok değişik şeyler çıkıyordu. Bakalım şimdi kutuların içinden neler çıkacak. Nereye gidelim arkadaşlar? Oyun alanına gidelim hadi. Oyun alanındaki kutuları açacağım şimdi ben. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü kutu var. Şunu açayım. My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Bunu açtım. Yine My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Bunu açıyorum. Lan yine bu çıktı. Oha! Arkadaşlar inanılmaz bir şey çıktı. Yani hepsinden aynı şey çıkıyor. 30 tane altın çıktı arkadaşlar. Hadi bunları açalım şimdi. Hop, bir sürü kart çıktı. Bunların hepsini geçiyorum. Hop, evet. Evet arkadaşlar, evimize geldik gördüğünüz gibi. Bakın şu an evimizdeyiz gördüğünüz gibi. Şimdi biz şu Tom'a bir sorular soralım. Tom, senin evin nerede diyelim. Tom, senin evin nerede? Ben geleceğim şimdi.
Onur, sana asla evimizin yerini söyleyemem.
Arkadaşlar asla evimizin yerini söyleyemem dedi. Tom, senin ve arkadaşlarının evine geleceğim. Lütfen söyle.
Hayır Onur, asla söyleyemem.
Arkadaşlar asla söyleyemem diyor. Ben bunun evine nasıl gideceğim? Tom söylemiyor. Tom, bana evinin konumunu söyle.
Hayır Onur, ısrar etme, söylemeyeceğim.
Arkadaşlar bakın Tom söylemiyor. Bir dakika ya, şimdi bir de Angela'ya soracağım. Tom evinin yerini söylemiyor arkadaşlar. Biz nasıl gideceğiz yoksa? Bir dakika ya, bu Angela nerede? Bu Angela'ya şey yapacağım arkadaşlar. Angela nerede? Angela gel bakayım. Bir de Angela'ya soralım ya. Allah Allah. Gel bakayım. Angela, siz nerede yaşıyorsunuz?
Onur, bizim yaşadığımız yeri ne yapacaksın? Neden soruyorsun?
Arkadaşlar neden soruyorsun diyor. Angela, ben sizin yanınıza geleceğim ve sizi göreceğim.
Tamam Onur, şimdi sana evin konumunu atıyorum. Hemen gel.
Arkadaşlar Angela evin konumunu atıyor. Hemen gel dedi. Tamam Angela, evin konumunu bana at. Yarın hemen geliyorum.
Onur, yalnız ev çok tehlikeli bir yerde ve evin içinde kimse yaşamıyor. Ev lanetli olabilir, dikkatli ol.
Arkadaşlar ev lanet olabilir, dikkatli ol dedi. Tamam Angela, çok dikkatli olacağım. Sen şimdi bana evin konumunu at ve ben hemen yarın geliyorum o eve.
Tamam Onur, çok dikkatli ol çünkü ev lanetli ve evin içinde kimse yok, kimse yaşamıyor.
Gördüğünüz gibi Angela bunları dedi. Şimdi arkadaşlar bakın ben hemen oyunu kapatıyorum. Evet. Yarın Angela'nın ve Tom ve arkadaşlarının, yani My Talking Tom Friends'teki tüm herkesin yaşamış olduğu eve gideceğim. Bakalım onları orada görebilecek miyiz? Yani Tom ve arkadaşlarının evine gideceğiz. Arkadaşlar o zaman yarın yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi My Talking Tom Friends'teki kişilerin evlerine gideceğiz. Yani Tom ve arkadaşların evine gitmek için yola çıktık. Şu an gördüğünüz gibi arabaya da bindim arkadaşlar. Gidiyorum arkadaşlar. Bakalım My Talking Tom Friends'teki Tom ve arkadaşların evini görebilecek miyiz arkadaşlar? Şu an Bir yola doğru gidiyorum. Ortalama bir 5 kilometre falan var değil mi Ela?
Evet.
Bir 5 kilometre yani bir 15 dakika sonra arkadaşlar My Talking Tom Friends'teki Tom ve arkadaşların evinde olacağız arkadaşlar. Şu an yola gidiyorum. Bir yandan da önümde konum açık, konuma bakarak gidiyorum arkadaşlar. Zaten siz oyunda Tom'la konuşmamı izlediniz. Tom'un bize dediklerini duydunuz zaten. Evime gelemezsin falan dedi.
Evet arkadaşlar, bakın konumla şu anda gidiyoruz. Gördüğünüz üzere. Bakın biz buradayız.
Evet. Aa, arkadaşlar bakın burada böyle evler falan gelmeye başladı.
Gidiyoruz. Bakın.
Görüyor musun Ela?
Oha, onlar ne lan?
Evlere falan bak. Arkadaşlar evleri görmeye falan başladık.
Evet arkadaşlar, bakın böyle bir prefabrik evler var burada.
Bak bak bak. Bence bir şey değil mi?
Böyle değişik evler var.
Biz yanlış yola girdik Ela.
Bence Onur buradan dönmelisin.
Dönmeliyiz. Arkadaşlar yanlış yola döndük.
Buradan kesin dönmelisin.
Evet arkadaşlar şimdi yanlış yola girdik. Tekrardan gidiyoruz. Konuma bakarak gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Artık evini bulmamız lazım biz bunu. Etrafımızda her yerde evler var.
Evler var ve korkunç değişik bir...
Oha, bu sesler ne?
Oha lan.
Bir sesler geldi. Dit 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 diye.
Oha.
Neyse gidelim mi arkadaşlar artık.
Arkadaşlar burada evler, biraz yavaş git bence.
Baksana bak bak bak.
Şu evlere bakın arkadaşlar.
Burada böyle evler var.
Şöyle bir evlere bakın. Hepsi terk edilmiş evler gibi. Bakın şuna bakın. Oha, bunlar ne?
Bence biraz yaklaştık gibi.
Oha, koltuklar yerlere atılmış.
Ela bence yaklaştık.
Bakayım konuma.
Aa şu ev değil mi?
Aa, şurası. Aa, konum buraya gösteriyor.
Arkadaşlar bakın şuradaki ev. Ela çeksene.
Oha.
Görüyor musun? Arkadaşlar My Talking Tom arkadaşlarının ve evleri görüyor musunuz?
Oha. İçine girecek miyiz?
Bir dakika bir dakika bak bak evi bir göstersene.
Girelim mi, girelim. Arkadaşlar bakın, eve bakın, eve bakın, eve bakın, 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 bakın. Eve bakın. Yanına gitsene biraz daha.
Arkadaşlar işte ev bak bu.
Bakın. Arkadaşlar ev bu.
Bak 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 evi görüyor musunuz arkadaşlar?
Bakın. Arkadaşlar ev bu işte. My Talking Tom'la arkadaşların evine geldik. Biz bir bakalım mı? Bir inelim, bir bakalım.
Arkadaşlar bence arabayı biz şuraya çekelim bir inelim.
Şuraya bir çekelim. Evet Onur, bir park et buraya. Arkadaşlar şu anda My Talking Tom arkadaşların evine doğru Onur yürüyor.
Burada çok tehlikeli bir ev bulduk. Bakın evi göstersene Ela.
My Talking Tom arkadaşlar kapı da açık.
Şu an evin içine bir girelim mi?
İlk önce bir sığınağına bakalım. Şurada bir sığınak var mı?
Arkadaşlar evin içi böyle, girelim mi evin içine?
Girelim.
He?
Girelim.
Emin misin? Hadi. Evet arkadaşlar şu an Ela gidiyor bakın. Evin içine. Oğlum bu nasıl bir ev? Birileri mi var? Biri yaşıyor mu burada? Yaşayan biri var mı? Arkadaşlar burada kimse yaşamıyor. Yaşayan biri var mı acaba? Lan kimse yaşamıyor burada. Arkadaşlar evin girişi burada sanırım. Bakın buralar hep böyle olmuş. Ela bu nere?
Onur gel bir şuradan.
Görüyor musun? Üst kata çıkalım mı? Bir dakika bir daha diyelim. Burada biri yaşıyor mu? Hey! Yaşayan biri var mı? Oğlum buralara ne olmuş? Bu ev yanmış lan. Arkadaşlar Tom'la arkadaşların evi yanmış. Bize nerenin konumunu atmışlar bunlar? Bizi tuzağa çekmişler. Çıkalım mı Ela? Yukarı. Emin misin? Arkadaşlar bakın evin girişi şurada. İçeride bir şeyler görüyorum gibi. Ela bence çıkmayalım.
Evet, girmesinler, gir. Bak burası tuzak.
Evet arkadaşlar bakın buraya tuzak kurmuşlar. Görüyorsunuz hep dikenler var.
Oo.
Arkadaşlar Ela sen bence burada bekle. Ben evin içine girip geleyim.
Evet, git gel git gel. Ben burada
Arkadaşlar ben bir evin içine bakacağım şimdi. Korkuyorum bir yandan. Kimse var mı? Kimse var mı? Yaşayan kimse yok ya burada. Kimse var mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada gizli bir cam var. Buradan şöyle bir göstereyim ama kimse yaşamıyor ya bu evde.
Onur bu ev cinli var.
Lan bu ev kapısı da açık arkadaşlar. Evin kapısı da açık. Allah kahretsin. Kimse var mı? Yaşayan kimse var mı burada? Arkadaşlar evin üstü falan da yanmış. Şöyle kapıya falan vurdum ama. Bak bak evin içine bakın arkadaşlar. Şurada yazılar falan yazıyor. Burası da böyle. Ya bu Tom ve arkadaşları bize nasıl bir konum atmış ya. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir adım. Aa, biri var. Biri var. Evin içinde biri var. Ela bence evin içinde var ya kimse yaşamıyor. Tom ve arkadaşları ya da gizli biri var arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bakın. Şurada biri mi var Ela? Gel gel.
Ses geldi orada.
Şuradan bir sesler geliyor bakın arkadaşlar. Sesleri duyuyor musunuz? Şuradan bir sesler geliyor. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Tom ve arkadaşları şu an karşımda. Bakın. Oha görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuna bakın. Ela kaç.